Benim de yirmiye yakın dört kardeşimin çocukları enkazdan sağ olarak çıkmadılar ne yazık ki. Enkazda kaldılar. Buna rağmen hayat devam ediyor. Ama şu anda o kadar tehlikeli inşaatların yıkımı bekleniyor. İşte bizim Uyuspınar Camisi de çok kötü durumda. Her an birileri kurban gidebilir. Biz devlet yetkililerinden bir an önce bu minarenin kontrollü bir şekilde yıkılmasını istiyoruz. Çünkü gerçekten yanından geçen ve benim evde tam minarenin karşısı. İlla ki benim ev için değil. Bir sürü insanlar buradan temizlik görevlileri de korkuyormuş. Hepsi anlattılar mahalleli olarak. Ben de sağ olsun bunu bu şekilde dile getirmeye çalıştım. Minaremiz çok kötü, kötü durumda. Daha önce de ben grupta paylaştım. Dama çıkarak taşlar çıkmış, televizyonda daha iyi göreceksiniz. Taşlarımız çıkmış. Her an yıkılma tehlikesi, yani bir beş şiddeti, beş buçuk şiddetinde Bilmiyorum kimler kurban gider. Bu kurban vermemek için bu kadar zayiatımız yeter, bu kadar cenazemiz yeter. Ne olur bir an önce bu minarenin gerçekten tehlike arz ediyor. Şu anda yanından geçerken bile insan eşyedi çekiyor. Yani ne olur bir an önce bu minaremiz kontrollü şekilde yıkılsın yani. Bir an önce yıkılsın. Geç kalmayalım.